16 Eylül tarihinde 3.1 için özel bir program yayınlandı ve bu programda bayağı böyle dolu dolu geldi. Hazırsanız sizlerle inceleyelim özel noktaları.
I had the same question every time I walked this way when I was a kid.
Öncelikle fragman bizi Sumeru'nun çöl bölgesiyle karşı karşıya bırakıyor. Bölge hakkında ve buranın hikayesi hakkında elimizde de ipuçları oluyor.
Why is this high wall here?
Bildiğimiz üzere Sumeru Orta Doğu ve Orta Asya kültürünü baz alarak ortaya çıkan bir bölge.
And isn't a wall really for sandstorms? It was only after I grew up that I realized it served a more important keeping out people like us.
Fragmanda ise Kızıl Kral yani Kral Deshret hakkında birinden bahsediyorlar ve bu birisinin diriltilmesi söz ediliyor. Kimdir bu Deshret derseniz de hemen elimizdeki bilgiler şöyle.
I've waited a long time for this day to come.
Lord Rukkhadevata diye birinin ve Çiçek Tanrıçası'nın arkadaşı kendisi.
Fate has finally dealt me a hand to play against the Akademiya.
Bunlarla beraber Ay Kızı şehri anlamına gelen Ay Kohnum Antik Krallığı'nın kurucusu ve kendisi de Çiçek Tanrısı'na aşık.
Do you think the resurrection of the Scarlet King can truly change Sumeru for the better?
Çiçek Tanrısı'nın ölümünden sonra uzun bir yas tutuyor kendisi ve halkı adına bir ütopya yaratma hayaliyle çıldırmaya başlıyor.
The resurrection of the Scarlet King will only result in war. And war serves no one.
Lord Rukkhadevata ise Deshret'ten ayrılıp bir çölün köşesinde bir vaha yaratıyor. Kızıl Kral ile ilgili şimdilik elimizdeki bilgiler bu kadar yani hikayesel olarak.
A shield is not enough to protect the most important thing.
Fakat fragmanda gösterilen bu piramit çok yüksek ihtimalle Deshret'in mezarı ve burada gördüğümüz otomat ise yüksek ihtimalle Deshret'in mezarının koruyucusu olan bir robot.
That's why I must also use spear.
Kralı diriltmeye çalışanlar ise Sumeru'da sürekli karşılaşmış olduğumuz münzeviler sanırım. Hani ben buradan bunu anlayabildim. Kralın dirilmesinin Sumeru için daha iyi olacağını düşünenler kadar Sumeru'yu savaşa sürükleyeceğini ve savaşın kimse için iyi olmayacağını savunanlar da var.
Betrayed our village. Don't do anything until I've gotten to the bottom of this.
Şu anlık tam olarak kim dirilmesinin daha iyi olacağını düşünüyor kestiremezsem de sanırım kralın dirilmesinin savaşla sonuçlanacağını düşünenler arasında Candace var.
Can't be the solution, and even Candace won't be able to protect you.
Fakat Deshret'in dirilimi hakkında soruyu soran kişi tam kestiremedim ama düşünceme göre Dehya sanırım. Bunlar peşine de piramidin içinin kumlarla dolu olduğunu görürüz. Sanırım bu yüzden burası haftalık bir dövüş domaini olacak. Yani bekleyip göreceğiz artık.
If we're
İşte en çok konuşmak istediğim kısımlardan birine geldik. Aslında konuşmak istediğim çok fazla kısım var ama bu da onlardan biri.
No longer hold back their sheer
Şimdi bu 3.1 fragman inceleme videosu olduğundan fazla detaya inmeyeceğim. Il Dottore'yi görüyoruz burada. Kendisi bilmeyenler için söyleyeyim. Fatui üst rütbelerinden birisi fakat henüz rütbesi açıklanmadı. Ama kendisi Fatui'de doktor olarak hizmet ediyor ki Il Dottore zaten İtalyanca'da doktor manasına geliyor. Şimdi konuyu fazla dağıtmadan Dottore burada deneyinin başarılı olduğunu ve onların yani fragmandaki halkın saf övgülerini tutamadıklarından bahsediyor ve üzerimize doğru geliyor bu halk.
Life in the Desert Dwellers has been brutal ever since the Scarlet King's death all those years ago.
Bu Fatui fragmanında Dottore'nin elinde tuttuğu şeyle bir alakası var mı pek bir fikrim yok açıkçası fakat olması muhtemel.
Feelings of desperation are widespread. Traitors are followers of the Scarlet King despise the most.
Ve hepimizin hadi lan oradan yaptığı sahne ise Katarina'n bayağı sırtından sokulan mızrağın karnından çıkartıldığı şu sahne.
One of us can secretly find our whereabouts to the Akademiya.
Katarina hakkında ortakta dönen çok fazla teori vardı zaten. İşte kendisinin robot olduğu ve Fatui üst rütbesi olan Sandro'nun için bilgi topladığı ve onun tarafından yönetildiği falan. Ve bu teorilerin doğma noktası ise Katarina'n ensesindeki anahtara benzeyen siyah kısım. Bu fragmanda onu daha rahat görebiliyoruz. Şimdi Katarina'n sözde öldürüldüğü bu sahneye dönecek olursak eğer bu sahnenin Sumeru'da olduğu gün gibi ortada. Fakat oyuna girip tam olarak bu lokasyonu görmek istediğimde karşılaştığım garip şey ise arkadaki geçidi o perspektiften o kadar net görebildiğimiz hiçbir yer olmaması.
Muhtemelen sinematik sahne için tekrardan düzenlendi burası. Sıradaki sahnede Scaramouche'un bir mecha içerisinde görüyoruz. Raiden'ın kendi çocuğu olması planıyla yarattığı Scara Inazuma tarzında bir robotun içinde veya robotun kendisi olarak bizimle savaşacak. Malum Scara normal doğma bir çocuk değil. Raiden tarafından yaratılmış bir kukla ve senin çağın artık son buluyor dediğine göre de öyle pek kolay bir savaş olmayacak. Şimdi burada hikayeden çıkıp biraz oynanışa geçecek olursak eğer, Scara bizim Sumeru'daki ikinci haftalık dövüş boss'umuz olacak ya da tek dövüş boss'umuz olacak. Fakat Scara'yı öldürecek mi, son anda kaçacak mı ya da Tartaglia mı öldürecek henüz bir şey demek zor. Burada geri dönüp değinmek istediğim bir şey ise Scara kafasını yukarı kaldırdığı sırada ortaya çıkan yazı. Bu yazı oyunun kendisinde bulunan ve Arapçadan esinlenilmiş olan Sumeru dilinde yazılmış bir yazı. Evet, oyunda bu tarz özel alfabeler var. Inazuma'nın Japonca'dan, Liyue'nin Çince'den, Mondstadt'ın da Latinceden esinlenilmiş ve tasarlanmış alfabeleri mevcut. Ve bu Sumeru dilinde yazılmış olan yazıyı Latin harflerine çevirdiğimizde de I see you, yani seni görüyorum diye bir yazı elde ediyoruz. Sanırsam burada olay Katheryne ya Gezgin'e Fatui hakkında bir sırrı açığa çıkardığı ya da zamanda Katheryne Fatui hakkında bilinmemesi gereken bir şeyi öğrendiği için şantaja uğrayarak Sumeru güvenliği tarafından öldürüldü ya da direkt bize diyor. Sumeru'daki tüm bu aksiyondan sonra ise Mondstadt'e dönüyoruz.
I am Mika, surveyor of the Reconnaissance Company.
Tüm askerler Karahindiba Şövalyeleri karargahında toplanmış bir vaziyette Mika isminde keşif şirketinin bilirkişisinin duyurusunu dinliyorlar.
I will now be reading Grandmaster Varka's letter aloud for you all.
Bu duyuruda ise önemli olan noktanın bu duyuruyu Mika aracılığıyla Büyük Usta Varka'nın iletmiş olması. Mektubun içeriği hakkında hiçbir şey söylenmedi.
Fill up the barrels and store them away.
Sadece hemen peşi sırasında Paimon, yani bunun anlamı Büyük Usta Razor'ın ailesini tanıyor muydu dedi ve mektup muhtemelen Razor ve ailesi hakkında bir duyuruydu.
We'll wait for the whirlwind begins. Lock the bottles, seal them tight.
Artık kurtarma çalışması mı yoksa bir bilgilendirmeden ibaret mi bilmiyorum ama önemli bir şey olmasa bu kadar askerin ve temsili Büyük Usta Jin'in orada toplanması gerekmezdi ki fragmanın geri kalanı %99 ihtimalle Wine Bloom Festivali'nin ikincisi için bir duyuru.
For the south wind that soothes or the north wind that bites. Dear friends, let us now open the wines.
Bunun sonrasında ise oyunun geliştirici ekibinden olan abilerimiz devam ediyorlar ve ilk olarak sanat ekibinden olan abimizle hem ikinci yıl kutlamaları hem de gelecek etkinlikler ve afişler üzerine duyuruları var. Bunları fazla uzatmadan kısa kısa geçeceğim. Öncelikle bizi bu yeni bölgede bekleyen şey gizem ve teknoloji olduğundan bahsediyorlar. Piramit diye bahsettiğimiz yer dediğim gibi Deshret'in türbesi. Bizi bu türbede yeni oynanış stilleri ve farklı tarzda bulmacalar bekliyor. Az önce bahsettiğimiz türbenin içindeki otomatların isimleri ise ilkel yapılanma. Bu otomatlar Kral Deshret'in kayıp uygarlığından kalan kalıntılar. Az önce söylediğim gibi fragmanda türbenin ortasında gördüğümüz ise yeni boss'umuz olacak. Fakat hipotasisler gibi sürekli kesebildiğimiz bir boss olacak. Bu durumda Scara Sumeru'nun haftalık boss'u olacak gibi duruyor.
İlk dakikalarda duyduğumuz Avru köyü ise Liyue'deki Qingce köyü gibi çölde bulunan ayrı bir yerleşke olacak. Bundan sonraki kısmında bizi savaş tasarımcısı abimiz karşılıyor. Candace'ın başlığı altın yemin olarak açıklandı. Elemental yeteneği Kutsal Ayin, Heron'un tapınağı basılı tuttukça hasar emiyor, sonrasında önündeki düşmanlara saldırıyor. Ve yeteneği çapraz okların kalkanı açıldığında Candace Kutsal Ayin'i basılı tutarken saldırı alırsa yüklenmesini bitirip direkt olarak saldırıyor. Elemental patlaması Kutsal Ayin kuyruk sallayan gelgitte Candace silahını havaya kaldırarak ilahi kutsamayı çağrıda bulunuyor ve alan etkili hasarına ek olarak ekipteki tüm karakterler Kızıl Tac'ın ibadeti güçlendirmesini kazanacak ve bu etki alanındaki karakterler ise yakındaki düşmanlara sert bir su dalgası serbest bırakacak. Kılıç, Claymore ve mızrak kullanan karakterler ise su infüzyonu kazanacak, yani silahların normal saldırılara ek su hasarı uygulayacak. Tıpkı Hu Tao'nun E yeteneği gibi. Seçili bir karakter düşmana normal saldırıyla elemental hasar verirse bu elemental hasar artacak. Bir diğer pasifi ise takımdayken duvarlara tırmanıldığı zaman daha az enerji tüketimi etkisi verecek. Bir diğer karakterimiz olan Cyno'nun başlığı ise Yeminlerin Yargıcı olarak açıklandı. İlginç bir şekilde bu karakterin önce elemental patlamasından açıklamaya başladılar. Elemental patlamasının adı Kutsal Ayin Kurdun Tezliği. Cyno kendisi içinde yerleşik kutsal ruhu çağırır ve ezeli ayin yol açana dönüşür. Normal yüklü ve dalış saldırıları elektro hasara dönüşür. Tıpkı Razor'ın Burst'ü gibi ve başka karaktere ilave edilemez. Yani Burst'ü kullandığınız, elemental patlamayı kullandığınızda eğer ki başka bir karaktere geçerseniz tekrar bu özellik diğer karaktere aktarılmayacak. Aynı esnada ise elemental ustalığı ve bölünmeye direnci arttırır ve elektro saldırılara karşı hasar almaz hale gelir. Bu durumdayken Cyno'nun elemental yeteneği Saklı Ayin yarıksal ruh hastasını kullanmak gümbürdeyen bir gücü serbest bırakacak ki bu sırada ezeli ayin yol açanın süresini de uzatacak. Pasif yeteneği kuş tüyü yargısı Cyno'nun aralıklı olarak ezeli ayin yol açanı durumundayken son gören durumuna geçirecek. Bu haldeyken elemental yeteneğini kullanarak arttırılmış hasara ek olarak aynı zamanda rakiplere toz takipçisi yıl. Cyno Sumeru'da sefere yollandığında ise 20 saatlik seferden %25 daha fazla eşya kazanacak. Şimdi Cyno'nun oynanışı evet birazcık bu anlatımlara bakıldığı zaman çok karışık duruyor. Çünkü kendisi tamamıyla elemental patlama ve elemental yeteneğinin kombolanması sonucunda yüksek verim alınabilen bir karakter gibi duruyor. Anlayabildiğim kadarıyla şöyle bir anlatayım. Elemental elemental patlaması esnasında elemental yeteneğini kullandığında
热衷于用各种奇奇怪怪的低级语言来调节情绪，从结 果上来看，还是挺有效的。
可能看到妮露本身 就已经让人感到安心和愉快了。
elemental patlamasının süresini uzatacak. Pasif yeteneği olan kuş tüyü yargısı ise açıldığı zaman Cyno'nun aralıklı olarak ezeli ayin yol açan durumunu, yani burst halindeyken son gören durumuna geçirecek ve bu haldeyken de elemental yeteneğini kullanırken arttırılmış hasar.
看 来妮露带的东西 真的很好。虽然妮露很擅长针对他人，不 过当负 面的情 绪落到自己头上时，就会 有一些不知所措。如果有读者们 遇到妮露在 纠结某件事，不 妨也给他 出出主意，将他 从困境中解救出来吧。
Ek olarak aynı zamanda rakiplere toz takipçisi yıldırımlar adı verilen herhalde birkaç tane yıldırımsal saldırı yapacak gibi duruyor.
这样一 位可爱的少女，她的 战斗方式估计会很独特吧？会不 会在设计中加入了一些舞步的感觉呢？
Nilou'nun başlığı ise Lotus Işığı dansı olarak açıklandı.
在追 求知识的喜悦城，妮露的同袍御舞部也做出了两种 不 同的舞步 设计。
Elemental yeteneği Hafskarsvar'ın, bu nasıl bir isim onu ben de anlamadım, dansı.
释放元素战技后，若是 第 三段舞步选择了普通攻击，则会施展剑舞步，对触及的 敌人造成水元素伤害。
İki farklı dans adımı tasarımına sahip. Elemental yeteneği kullanıldıktan sonra eğer 3. adımı normal bir saldırıysa kılıç dansı sergilenir ve dokunduğu düşmanlara su hasarı uygular.
此状态下的普通攻击均 会转化为 剑舞步，并 在最后一击时释放水月。
Bu durumdaki normal saldırılar kılıç dansına dönüşür ve son saldırısında aydınlık illüzyon uygular.
如果 第 三段舞步选择了再次使 用元素战技，则会转变为玄舞步，造 成水元素范围伤害，并产 生一个可以 跟随 当前场 上角色 行动的水环，持续对其 中的敌人附 加 潮湿
Eğer 3. adımında yine elemental yeteneğini kullanırsa durumun dönüş adımları olarak değişir ve alan etkili su hasarı verir. Ve aktif karakterinizi takip eden ve bu alana giren düşmanlara su alan hasarı uygulayan sükunet buharı yayar. Ve her dansın kendine has yararı var ve savaş alanına göre farklı seçimler de yapabilirsiniz. Yani aslında bu çok iyi bir şey çünkü sizin oynayış tarzınıza etki eden ve her savaşta değiştirebileceğiniz bir oynanış tarzı sunan bir karakter ki Genshin'in gerçekten böyle karakterlere ihtiyacı var artık. Çünkü artık oynanışlar çok böyle birbirini takip eden, çok böyle tekrara düşen oynanış biçimine sahip olmaya başladı.
各有千秋，行者们可以根据战斗环 境做出 不同的选择。
Elemental patlaması olan Abzendegi dansı uzak düşler dinleyen bahar kullanıldığında Nilou uzak düşler ve duyan bahar dansını sergiler ve alan etkili su hasarı verir.
使用元 素爆发，妮露会进 行远梦灵泉之舞，造成水元素 范围伤害，并为 命中的敌人附加特殊状态。短暂间隔后，对 敌人再次 造 成水元素伤害。
Ve düşmanları da özel bir duruma sokar. Kısa bir zaman sonra bu durumdan etkilenen düşmanlar tekrardan su hasarı alır.
队伍里如果存在至少一位 草元素角 色和一位水元素角色，且全 队 均为水或草元素角色时，西域舞 步的第三段 舞步将会为附近所有角色赋予精英的封闭状态。
Eğer ekibinizde en az bir su ve bir doğa karakteri varsa ve tüm parti doğa ve su karakterlerinden oluşuyorsa Haftkarsvar dansının 3.
受到草元素攻击后，将会提升元素精通，且在触 发绽放反应 时取代草原核，产生更迅捷、更稳定的疯长之核。
adımı yakınındaki tüm düşmanları altın kadehin ihsanı durumuna sokar ve doğa tarafından saldırıya uğradığında elemental ustalıklarını arttırır.
妮露的战斗方式又美丽又优雅，让 人很
Ayrıca açma tepkimesini tetikledikten sonra doğa çekirdekleri yerine daha hızlı ve güçlü ihsan dolu çekirdekler oluşturulacak.
除此之外，妮露在完美烹饪冒险类食物时，还有一定概率会 双倍产出。
Ek olarak Nilou macera odaklı etkileri olan yemekleri muhteşem yaparsa bonus ürün verecek.
精中啊！对了，提 醒一下大家，妮 露第 三种的传 说任务 也 将在新 版本中开启。
Şimdi işler iyice çorba oldu. O yüzden şöyle kısaca anlatayım.
御舞步也做出了两种不同的舞 步设计。
Şimdi elemental yeteneği Nilou'nun iki adımdan oluşuyor.
释放元素战技后，若是第三 段舞步选 择了普通 攻击，则会施 展剑舞步，对触及的敌人造成 水元素伤害。
Bu iki adımdan sonra da üçüncü adımda tamamıyla oynanış biçiminize göre tekrardan şekilleniyor. Eğer ki üçüncü oynanışta normal saldırı yaparsanız bu size kılıç dansına, yani kılıç dansı etkisi kazandıracak.
此状态下的 普通攻击均会转化为剑舞步，并 在最后一击时释放水月。如 果第三段舞步选择了再 次使用元素战技，则会转变为玄舞步，造成水元素范围伤害，并 产生一个可以跟 随当前场上 角色行动的水团，持续为 其 中的敌 人 附加潮湿中暑千秋。
Kılıç dansı etkisinde ise düşmanlara saldırdığınızda su hasarı vuracaksınız. Onun dışında eğer ki iki adım esnasında, yani iki adımdan sonra, yani iki adımın daha doğrusu etkisi bitmeden eğer ki elemental yeteneğiniz tekrardan dolar ve bunu kullanırsanız tekrardan üçüncü adım yerine bu sefer dönüş adımları olarak değişiyor ve alan etkili su hasarı veriyor.
旅行者们可以根据战斗环境做出不 同的 选择。使 用元素爆发，妮露会进 行魇梦遗 传之舞，造 成水 元素范围伤害，并为命 中的敌人附加 特殊状态。
Şimdi bunun burst, yani elemental patlamasıyla olan kombosu, siz Q'nu kullandığınız zaman bu dansı sergiliyor ve alan etkili su hasarı vuruyor ve düşmanları özel bir duruma sokuyor.
短暂间隔后，对敌人再次造 成水 元素伤害。队伍 里如果存 在 至少一位草元素角色和一位水 元素角色，且 全队均 激活草元素角色时，新舞步的第三段舞步 将会为附近 所有角 色赋予金杯的崩溃状态。
Eğer ki de takımınızda bir su, bir doğa veya takımınız tamamen bu iki elementten oluşuyorsa Half Scars var dansın, yani bu E yeteneğinin 3. adımı yakınındaki tüm düşmanları altın kadehin ihsanı durumuna sokuyor ve doğa saldırılarına maruz kaldıklarında elemental ustalıklarını, yani elemental tepkimelerden alacakları hasarı arttırıyor.
受 到草元素攻击 后，将会提升 元素精通，且 在触发战术反应时，取代草原核，产 生更迅捷、更有力的风能核。在最后一击时释放水月。
Ayrıca açma tepkimesi tetiklenirse eğer doğa çekirdeklerinin daha hızlı ve güçlü ihsan dolu çekirdekler oluşacak.
如果第三段舞步 时再次使用元素战阵，则会转变为 旋舞步，造成水元素范围伤害，并产 生 一个可以跟随 当前场。
Yani en rahat anlaşılabilecek şekilde bu şekilde açıklayabildim ancak. Ve yeni versiyonda Nilou ve Cyno için hikaye araştırması, yani story quest'ler gelecek.
啊，对了，提醒一下大家，妮 露和的传说任 务也将在 新版本中开启，不要错过哦。
Ve geldik en önemli kısma.
好的，好的，在 3.1 版本第一阶段，赛诺和温蒂 都将迎来战略二图，同时 塔 蒂斯也会 出现在此。
Versiyon 3.1'in ilk aşamasında 4 yıldız olarak Candace eklenecek ve 5 yıldız afişleri ise Cyno ve Venti tekrarı olacak.
除了 新成员妮 露的活动池外，老朋友阿贝多，旅行者们也可以 留意一下哦。
İkinci aşamada ise Nilou ve Albedo bizlere sunulacak ve 4 yıldızlı kılıç, Claymore ve Catalyst, aynı zamanda 5 yıldızlı mızrak ve silah eklenecek.
版本中还 会有一些 新的武器加入到武器活动 池中，旅行者 们 也可以留意一下哦。
Aeon Yanılgısı Ejderi isimli yeni bir boss eklenecek oyuna ki bu da muhtemelen Regisvine'lar veya Hipotesisler gibi sürekli kesebildiğimiz bir boss olacak.
另外，一些新的怪物 也 会出现在3.1版下。
Şimdi de pazarlama başı abimizin bize eventlar hakkında birkaç sözü var.
其实除 了版 本活动，我 今天还准备了 很 多特殊的情报，稍后 会跟大家做一 下分享。
Az önce yanlış bir tahminde bulunmuşum. Mondstadt'taki festival Vine Bloom değil, Vine Fest, yani Bağ Bozumu adında yeni bir festivalmiş.
你这么一 说啊，我这好奇心可就被吊起来了。
Bu festival hakkında ise Anemo Archon'la şaraplar sunulacak ve eğer Archon bu şaraplardan memnun kalırsa kutsamalarını gönderen bir rüzgar esecekmiş.
不过我懂，所谓 特殊情报啊，总是要在最后才揭晓的。在此之 前啊，还是先来说说我们的新活动吧。看看今天这现场的气氛啊，是不 是蒙德要迎来新的节日 了呢？
Sanmıyorum ama belki kimliği de ufaktan bir değinilir böyle.
没错，秋日的 蒙德即将要迎来 微风 嘉酿节。
4 farklı oynanış bizleri bekliyor. Güz krizi, sert rüzgar sineması, hayırseverlik ve yaratıcılık ve bolluk kutsaması.
在 民间传说中，这是一个酿造 新酒、邀请风神共饮的节。
Hayırseverlik ve yaratıcılık tek bir oynanış. Güz krizinde avcılara yardım edecekmişiz.
在 风战线中，而 在开封的 演示玩法中，旅行者们将借助特 殊的高妙 风种子 提供的 音乐效果来挑战。
Sert rüzgar sinemasında ise Sublime Anemograna adında bizi güçlendirecek bir şey kullanacak ve belli yerlerde savaşacakmışız.
大家 需要出售酿酒原料和 完成另一个新 活动—— 巡 查五风。
Hayırseverlik ve yaratıcılıkta ise kısaca bir market işletme oyunu olacak. Bir diğer etkinlik ise co-op destekli domain odaklı rüzgar kovalayan etkinliği olacak.
这 是一个围绕风场展 开的需要一 定策略的例 行玩法。
Burada ise rüzgarları kontrol edip coinleri toplayacağız.
在这里，旅行者需要合理的利用各种奇异。
İstersek arkadaşlarımızla yapabiliyormuşuz. Yıldız Gözlemcisinin ikameti etkinliğinde ise keşif bazlı bir etkinlik olacakmış.
除了 挑战玩法与大 世界 探索相关的 活动玩法，寻星之旅也可以帮助大家 在紧张 的挑战之 余稍稍 放松一下。
Eski etkinliklerin birinde hatırlarsanız ortaya bir alet koyup bunun bir ganimeti ortaya çıkartmasını bekliyorduk ya.
装备活动中的 特 殊小道具 的挑战活动100人一会 将会再 次开放，更多 的战士与魔物 将齐聚于会场，等待 着大家 前去挑战。
Aynısı gibi duruyor. Ve Inazuma etkinliğimiz olan Hyakunin 2 geri dönüyor. Bilmeyenler için kısa özet, karakterlerimize belli açık karakterler ile bir arenada düşmanlara karşı savaşıp skor elde edip ödüller alıyoruz. Ve yine bir ilk oluyor şu anda.
那 么还有一个新 的情报要提醒一下各 位旅行者们，为了 方便大家进 行探索，在3.1版本更新后，完成蒸汽 螺旋第4
Normalde Spiral Abyss'i temizlediğimizde sadece Artifact ve Primogem elde ederken 3.1 güncellemesinden sonra Kat 4 Çember 3 temizlendiğinde artık Collei'yi de elde edebileceğiz ki bu Spiral Abyss'ten elde edilen ilk karakter. Ve sonunda beklediğimiz haber, haftalık giriş ödülleri sonunda geri dönüyor. Kendisini en son ta 31 Aralık 2021'de görmüştük ve oyun için mail ile toplamda tamı tamına 1600 Primogem elde edeceğiz. Bu da 10 wish ediyor ve günlük girişlerden alacağımız wishlerle beraber toplamda bedavadan 20 wish hakkı elde etmiş oluyoruz. Yeni ve kalıcı bir oynanış tarzı bizleri bekliyor. Genius Invocation TCG, yani bu isimli yeni oynanış sistemi ise bir kart takası sistemi olacak.
接下来就有一个未来版本中新常 驻玩法的情报，在这 里我也要为大家提前奉上。
Oyuncular karakterleri veya NPC'leri oyuna davet edip oynayabilecek.
大家可能 已经听过 它的名字—— 极圣召唤。
Yani aslında burada şunu demek istiyorum.
这 款 风靡斯瓦 特大陆的卡不同的角色和 NPC 进行对战，当然也可以和游戏好友进行 娱乐对战。
Hani oyundaki karakterler ve NPC'ler bir oynanış kartı olarak olacaklar. Bilgisayara karşı oynanabileceği gibi gerçek oyunculara karşı da oynanabilecek bir kart oyunu, tıpkı Hearthstone ve Legends of Runeterra gibi olacak.
这 是一个以PVE 为主 的 轻度 休闲玩法，没有PVP 绑 定的奖励，而且 所有的卡牌 啊都可以通过玩法来获取。
Aslında hikayede Sumeru'da ortaya çıkmış ve Inazuma'da popüler bir kart oyunu ve biz oyuncular da bunu oynayabilecek 3.3 güncellemesiyle beraber.
在 闲暇时光，大家也可以和朋友们来上一局哦。
Sıradaki duyuruya geçmeden önce bir iki ufak şeyden bahsedip aradan çıkartayım.
目前，极 圣 召唤 还在测 试优化的阶段。
Fragmanın sonunda bizi Lumine'in Aether'ın maceralarını anlattığı ufak bir tiyatro gibi bir gösteri karşılıyor.
Befriended a companion declared themselves to be the best tour guide ever.
Fakat ilgimi çeken iki nokta var. Lumine'in yanında Ateş Abyss Lektörü var ve Aether'dan kardeşiniz diye seslenecekken yarıda kesip özür diliyor. Gösteri amaçlı olabilir belki fakat muhtemelen Lumine Aether'dan artık kardeşi olarak söz edilmesini istemiyor da olabilir. Tüm maceralar anlatıldıktan sonra çölde bir iz bırakacağımızı söylüyorlar ama Lektör çöldeki kumların izi fazla sürmez diye bir tepki veriyor.
I wonder what choices you will make. Ether.
Sonrasında Lumine bakalım doğru seçimi yapabilecek misin Aether diye bir cümle kuruyor ve burada bitiyor. Şahsen ben Lumine bizim Elektro Arkonu ile olan savaşımızı anlattığında Lektör'ün Arkon'la mı savaştı, ne çeşit bir yaratık bu demesine bayağı gülmüştüm.
在新版本期 间啊，不管 是游戏内还是游戏外，都 有 丰富好玩的活动 在等待着各位旅 行者。
Son olarak ise asıl en büyük duyuru, başta da söylediğim gibi Genshin Impact'in bir animesi geliyor ve anlaşılmalı stüdyo ise Fate serisi ve Demon Slayer gibi büyük animelerin yapımcı stüdyosu olan Ufotable'dan geliyor ki kendileri çok çok başarılı bir stüdyo.
那在这里呢，也非常 感 谢每
Genshin de çok çok büyük bir oyun ve kendilerinden çok büyük bir beklentim var. Umarım Riot Games'in League of Legends için yaptığı Arcane kadar kaliteli çapta bir şey izleyebiliriz. Şimdi anime fragmanı incelemesine gelecek olursak henüz anime konsept fragmanı, yani henüz bir hikaye ve bir bilgi yok elimizde, fakat fragman en başta iki yıldızın kayması sonrasında da bir ormanda başlıyor. Ki bu orman yüksek ihtimalle Mondstadt'te bulunan Fısıltı Ormanı ve Paimon burada bizim karşımıza çıkıyor. Bu kısım dikkatimi çok çekti. Eğer yanlışsam düzeltin, fakat oyunda böyle bir yer yok. Buraya benzer diyebileceğimiz yerler sadece Bin Rüzgar Tapınağı ve Hipotasislerin dövüş arenaları. Burasının ne olduğunu tam olarak anlamasam da bir arena harabesini andırdı bana. Umarım yakın zamanda konseptten çıkar ve biz de öğreniriz. Sıradaki sahne bana her ne kadar Gravity Falls'taki iki dağın andırsa da burası sanırsam Starfell Lake ve burası da Spring Köyü. Ama dediğim gibi tam emin değilim. Konsept fragmanı olduğu için %100 olarak gerçeği yansıtmayabilir. Devam edelim.
Şimdi burası da Springvale olabilir. Az önce uzaktan gördüğümüz şelale de olabilir. Mondstadt'te bu kadar da çok şelale yok. Hani iki tane falan, bir tane var. Burayı söylememe gerek yok ama Dragon Spine tek söyleyebileceğim şey müthiş tasarlanmış ama dağın en az oynanabilir yerini göstermeleri üzücü oldu. Ve 7'nin anıtından Barbatos'un anıtı. Şimdi biraz daha uzaktan görme fırsatı yakaladık fakat yine bir şey söyleyemiyorum çünkü görebildiğimiz tek detaylar şu iki harabe ve yani şuradaki harabe ve şuradaki kemer benzeri yer. Sonrasında da ikizlerimiz el ele tutuşuyorlar ve Teyvat'a doğru bakıyorlar. Dediğim gibi bu bir konsept fragmanı, o yüzden kesin bir şeyler söylemek zor. Belki de animeye özel olarak yerler eklenir veya alternatif bir hikaye olabilir ki bu beni en çok hayal kırıklığına uğratacak şey olur. Bunlar dışında söyleyecek pek bir şey kalmadı. Bu baya baya özel programdan da bu kadar. Umarım bir sonraki özel programda görüşürüz. Hoşçakalın.